Merhaba arkadaşlar. Eskişehir'e gidiyoruz. Yüksek hızlı trene bindik ilk defa. Ve çok da korkulacak bir şey yokmuş.
Yok yok, uçak gibi diyordun ya biraz önce.
Uçağa benziyor. Ben uçaktan korkuyorum ama çok da değil yani.
Hı.
Yavaş atlamış. Evet, şu an İstanbul'dan daha çıkmadık zaten. Büyük ihtimalle.
Şimdi kalktık. Bence. <laughs> Bir anda İstanbul'dan çıktık. O kadar yüksek hızlı bir tren. Ee, iki yüz elli ile falan gidiyoruz sürekli.
Durak, durağa geldik hatta şu an yani.
Direkt sıfır güzel.
Öyle.
Hı.
Dördüncü yılın sonunda <laughs> bir plan yapıyoruz ve ilk kez tutuyor. İlk kez yapıp başarabiliyoruz bunu. Mutluyuz, heyecanlıyız bakalım.
Merhabalar. Öncelikle bu yolculuğa birlikte çıktığımız için çok heyecanlıyım. Ee, tam on üç otuz sularında Eskişehir tren garında bulun-, bulunmuş olacağız.
Sonra?
<laughs> Eşyalarımızı bıraktıktan sonra, e, Anadolu Üniversitesi'nin basketbol maçını izlemeye gideceğiz. Aynen öyle. Okul takımı.
Tuğçe eniştemiz oynuyormuş.
Nasıl?
Evet.
Ya.
Cidden mi? Oha, çok iyi.
Çekiyor musun?
Evet arkadaşlar.
Benim erkek arkadaşım oynayacak.
Hemen reklamını yap hemen.
On numara.
Aynen. Şimdi hemen beş dakikada makyaj. Böyle elime güneş kremiyle, şu güneş kremiyle hemen şunu sıktım ve yüzüme yayacağım bunu. Karıştırdım böyle ikisini. Rimmel London'ın Stay Matte'i. Rimmel Age Rewind'la göz altlarımızı kapatıyorum. Balm'ın Nude tülünü alıyorum. Ve hemen ve bitti. Bugün Kare, kaleye geldik. Bir tane kale var bu Eskişehir'de. Masal şatosu diye geçiyor. Böyle belli saat aralıklarında falan burada masal anlatılıyormuş. Çocuklara özel. Evet. Vlog çekiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ve Onurcan tabii ki de hemen var ya kameranın kokusunu duyup hemen geldi.
Hemen vlog görünce hemen atlarım. Bilirsiniz beni.
Şimdi size burada manzarayı çekeceğim.
Dedim burada bir kamera var.
Güzel gerçekten. Çok güzel.
Güzel bir manzarası var, evet.
Gölet falan var burada. Güzel yani bayağı. Bir de biletli yapmışlar. iki liraydı indirimli olarak. Tam beş liraydı sanırım.
Girdir.
Girin görün yani.
Manzarası.
Yukarı terasa çıkarsınız.
iki lira hem de.
Aynen.
Otoparkta üç buçuk lira yani. Beni oradan cezbetti bir İstanbul olarak.
Aynen. İstanbul'da normal bir otoparka yirmi lira.
Şey de gösterdim. Eskişehir stadyumunu da gösterdim.
Şimdi hepsini göstereceğim. Şurası da Eskişehir'in stadyumu. Stadı mı? Ne işte. Futbol diyor.
Yok.
Yeni stadı.
Basket.
<laughs> Yeni stadı gibi.
Çirkin. Çıkmışım. Çirkin.
Neredeyiz şu an?
Şu an gemideyiz. Nuh'un gemisiydi sanırım.
Gemideyiz. Hayır canım.
Salladım gemi işte.
Çok güzel bir dekor yapmışlar içeriye.
Bayağı şu an alt kattayız. Şurası şey hapishane falan galiba. Ses harika.
Tam zamanında açtın. Aynen.
Ankara'nın bağları da... Ha, beni çekiyorsun galiba.
Ee, bura...
Burası zaten şey, e, ahşap müzesi değil aslında, kültür müzesi.
Hı.
Çeşitli yarışmalar oluyor burada. Sonra o yarışma sonucu ortaya çıkan ürünler burada sergileniyor. Yaklaşık böyle birkaç zamandır, yani birkaç aydır e, ahşap sergisi mevcut burada. Böyle buyurun gezelim isterseniz.
Adı neydi peki buranın?
Kültür Müzesi.
He, tamam.
Eskişehir Kültür Müzesi.
Tamam.
Hepsi zaten lüle taşı.
Evet, hepsi lüle taşı. Bakın bu sarı olanlarsa bal mumunun içine kına atıp emziriyoruz, renklendiriyoruz.
Hı hı.
Yani sentetik boya yok.
Hı.
Ler Şelale Parkı tepesindeyiz şu an. Eskişehir'in en iyi görünebildiği manzara burasıymış.
Arkanda hortum var, hiç hoş değil.
Şu an ona geldik ve resim çekileceğiz. Burada bayağı Eskişehir'i ve ayaklarınızın altında görüyorsunuz.
Çok güzel yapmışlar. Yani sanayiden Peki şeyi
Son gün kahvaltısı. Ve benim hakkımda konuşuyor.
yok, ne bileyim nasıl yapmışlar? Kendileri yapmışlar yani böyle plastik gibi aslında yani. Plexi gibi.
Neyse ki benim hakkımda konuşuyor.
Hmm. Bulmuşlar.
Günaydın.
Aha.
Çocuğun tekiyle gitmiş.
Evet. Tostumuzu yedik. Full karışık.
Sana bakıyorum şu an.
Neydi? Full karışık.
Tost işte. Full karışık tost.
Bir şey. Hayır. Karum. Ha, karum. Karum tost. Eskişehir'de ee, domates koy dedik ama koymadı. Salçayla, sucukla, salça, sucuk.
Geçiştirdi bizi ama güzeldi.
Önemli olan güzel miydi arkadaşlar?
Ha, güzel, fena değil.
Güzeldi, güzeldi.
Başarılı. Herkese merhabalar.
Biz geldik sonunda yüksek hızlı trenden inip metrodayız. Bir on durak <laughs> falan var yani önümüzde. Çok var. Çok yolumuz var.
Yarısından çoğu bitti ama aslında bayağı
Aynen. Trende iki kere uyudum böyle. Oh, çok güzeldi.
uyanmadım.
<laughs> Aynen, Onurcan uyandırdı.
Yol boyunca demek.
Ben, ben Eskişehir'e geri dönüyordum en son yani.
Yol boyunca demek istiyor.
Of. Hızlı tren on üç yirmideydi ve biz durakta kaç kaça kaçta gardaydık?
Ee, dörde geliyordu.
on, on beşte, on altıda indik. on altıda. on, hayır indi.
on beş, hayır garda. on beş on altı geçe, on üç on altı falan aynen.
on üç on altı falan.
Bir koştuk, öyle koştuk yani. Çok feciydi.
Çantamızın ağırlıklarını da videonun altına yazalım.
Ben sö- söyleyeyim ya, arabanın yan koltuğuna koyunca alarm veriyor yani çantaya.
Akşam eve.
Bir insan gibi algılıyor. elli kilo falan vardı yani.
Arabası da, arabası da kaliteli yani.
Bir de şey böyle tek kolda falan koşmaya çalışıyorduk çantayla beraber. Çok kötüydü. Abiler bile şey yapıyor ya, sportif gençlersiniz hadi hadi falan yaptılar ama yok yani çok zordu.
Evet.
Dedik ölüyoruz herhalde.
Kimseye önermiyoruz böyle bir şeyi. Lütfen treniniz mireniz varsa uçağınız, otobüsünüz.
Lütfen.
Gidin, gidin abicim yarım saat önceden çayınızı kahvenizi için böyle.
Son anda gitmeyin. Aynen.
Yani neymiş Anadolu Üniversitesi'ni görsen ne olacak yani, o da var.
Cidden ya. Ne oldu gördüm, ne oldu?
Ne oldu yani?
Diğeri yolda bırak.
Evet, ölüyordum yani.
He.
Neyse, sağ salim binebildik yani. Öyle.
Some superhuman gift.